Atmadan bırakacağım bir saniye.
Ben buradan çıkabiliyor muyum acaba?
Atmadan bırakacağım bir saniye.
X.
Bak 2 yıldız alamazsak gerçekten bize de yazıklar olsun bu hayatta. Biz hiç oyuncu oyuncu değilmişiz o zaman. Bırakıp gidelim artık.
Ama yani böyle PC Game Pass'ten bunu indirip bir 10 saat falan oynasam ben bunda çok iyi olurum.
Ben
Herkese merhabalar, ben Yüksel. Vodafone FreeZone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Zeys'le birlikte Overcooked 2 oynayacağız. Hoş geldiniz Zeys.
hoş buldum. Bugün birlikte yeni bir içerikle beraberiz. Ben normalde TFT'ciyim biliyorsunuz. TFT oynarım. Bugün birlikte joystick'le beraber Overcooked oynayacağız. Bakalım neler olacak. Kontrol tuşlarını dahi bilmiyoruz. Çok heyecanlıyım.
Vallahi ben elime bayağıdır bir <laughs> kol almamıştım ya bu şekilde.
<laughs>
Neye basacağım hiçbir fikrim yok. Bu arada hani farklı ikimiz de rightçı olarak biraz kızabilirler bizi.
Evet, kesinlikle. Bir Valocu, bir TFT'ci bakalım bir oyunun üstesinden gelebilecek mi? Göreceğiz. Bu arada arkadaşlar Overcooked 2 PC Game Pass'in içerisinde bulunan ücretsiz oyunlardan bir tanesi. Siz de eğer Vodafone Freezone'lı olursanız 3 ay boyunca PC Game Pass'e ücretsiz bir şekilde sahip oluyorsunuz. Bu ve buna benzer birçok oyunu ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bunu da hemen bilgilendirmiş olalım. Hemen New Game diyelim. Oo, çok farklı bir map'te başladık biz bu.
O kostümlü falan geldik bir de.
Evet evet. Şu kırmızı olan benim. Yo, mavili benim.
Marul almamız gerekiyor ama senin tarafından.
Biz marul burada. Ben geldim marula. A'ya basacağım. Sonra bunu
Kesme işlemi bende.
sana vereyim, sen bunu kes o zaman.
İnşallah çok da
Bak ben bunu marulu oraya bıraktım. Sen onu al oradan kes.
şu an A ile alıyormuş, tamam.
Aldın, kestin. Ben sana tabak vereyim. Değil mi?
Klavyede her şeyi bakmadan yapmaya alıştım da şu an çok kötü.
Tabak verdim sana, onu kes sen. Tabağa koyalım. Sonra
Koydum galiba. Senin servis etmen mi gerekiyor?
ben bunu müşteriye veriyorum. Buyurun. Oo, 8 bahşiş aldık bu arada. Çok iyi başlangıç için.
Allah bereket versin yani.
8 bahşiş bu devirde iyi yani.
Ama sanki en zor işi sana bırakmışlar da
Hiçbir şey yok. Ben hallederim. Benim mutfakla aram çok iyi.
sadece kesmeyi bana vermişler ki.
<laughs> Ben size tabak hazırlayayım. Şöyle hemen.
Senin aynen boş tabağı bana getirmen gerekiyor.
Getireyim. Getirdim. Ama bunu marulla birleştireceğiz Yüksel.
Allah ben attım sana onu ya.
Ama kafama fırlatsaydın.
<laughs>
Ben onu yerden alayım. Müşteri görmedi diyelim bunu. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tabağa koyayım. Şimdi sen bu marulu bu domates tabağının üstüne koyacaksın.
Ben şu an cümleyi bile kafamdan oluşturamadım ya.
Şimdi o marulu, şu marulu, bak şu marulu, evet, domates onun üstüne koy.
Şunu aldım tamam.
Al ben gene attım bunu.
Tamam.
<laughs>
Ama benim şefim çok kötü davranıyor. Ben mobbinge uğruyorum bu restoranda ya.
Sıkıntı olmaz ya. Müşteri görmedikten sonra çok da sıkıntı değil.
Evet, görmedi ama kafama kafama domatesler atılıyor burada. Ben salatalığı...
Aa ben gene attım. <laughs> Benim el alışkanlığı oldu orası.
Allah'ım. Arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra Yüksel'le mutfağa girmemeniz gerektiğini öğrendik sanırım.
Tam düşünmüştüm ki
Ay çok zaman kaybettik burada. Yüksel tabağımı bırakır mısın lütfen? <laughs> Başka doğrama tahtası yok mu?
ben bu kadar beceriksiz olduğumu düşünmemiştim.
Biz fakir miyiz ya? Bu nasıl bir restoran? Tek doğrama tahtası var.
Dur şimdi bunu atmadan bırakacağım bir saniye.
Bu arada hemen ben buradan çıkabiliyor muyum acaba?
Atmadan bırakacağım bir saniye.
X. Ben şu an salatalık da kestim.
Salatalığı da ver aynen. Ama tamam ben alırım.
Tamam, atmadan bırakmayı öğrendim. Ama yok, senin tabak vermen gerekiyor bak.
Domates onu da alırım. Dur bir dakika. Hayır bu aynı tabakta zaten servis edeceğiz. Bu abi üst üste yiyor her şeyi. Benim gibi. Ben de her şeyi tek tabakta yiyorum.
İşte restoranların burası görünmeyen yüzüyüm ben resmen ya şu an.
Şu an var ya buraya bir kontrole gelseler yerden domatesler mi? Bilmem neler mi? Bizi kapatırlar yani gerçekten. Doğramak çok zor olmasa gerek zaten Yüksel.
Aynen, aynen tek tek tuşla çözülüyor.
<laughs>
Benim şu an sıkıntım atmak da.
Onu da çözdük. Aa çok çok sipariş geldi. Bir dakika.
Benim bu tabağı bana ha.
Ben bunu götürüyorum. Bu bir tane zaten. Bir tane sade marul. Bir şey yanıyor, bir şey yanıyor.
Orada peki zombi paramız çok iyi diye herhalde ondan şey oldu.
Ne o? Ha. Ay yangın çıktı sandım bir an dedim.
Hep de salata yapıyoruz burada.
Verdim ona.
Hep sağlıklı yani.
Burası vegan bir mutfak.
Bu ekmeklerden de alıp keselim. Aşağıdakiler onlardan olmuyor mu öyle?
Onlar müşteri nasıl keseceğiz onları?
Onlarla kavgaya girişemiyor muyuz? Yani şimdi
Niye, dövüşecek miyiz müşterilerle?
Valorant'tan sonra çok şey geldi aslında ya.
Çok huzur dolu bir oyun gibi mi geldi?
Allah ben gene attım. Evet yani bir tık. Bir de bana pek iş yükü kalmadı. O da kötü.
Ben biraz anksiyetik hareketler sergiliyorum.
Ha bu kesilmiş zaten.
Onu tabağa koyabilirsin.
Bir dakika ben şu an şunu alayım aynen.
Onu ver bana sen. Ben onu size vereyim. Bir tane karışık var. Domates marul.
Ben buraya bırakıyorum. Bak ben pratiği çözdüm.
Ay süremiz bitti.
Aa.
Çok sipariş birikti biliyor musun?
Tam pratiği çözdüğüm zaman sürenin bitmesi
Ama hallettik gibi bir şeyler. Ne yapacağız? Sushi yapacağız. Sever misin sushi? Ben çok seviyorum da bu çok zor ya.
pek o
Bunu 3 tane şey birleştireceğiz biliyor musun? Bunu keseyim.
sen ben çalışmayayım diye her yere bir şey koydun ama.
Kesemiyor muyum? Hayır. Aa onu attın.
Ben attım gene. Kızartmamız falan mı? Aa kızartmamız gerekiyormuş bunu.
Doğru. Aa, yandı yandı yandı.
Bunu kesmeye gerekiyormuş.
Pilav yandı, pilav yandı.
Bak ama ben burada işteyim.
Ay dibi tuttu ama yani Yüksel de.
Orayı takip etmen gerek orayı.
Sen koydun ama onu. Bu da yandı bak.
Ne oldu?
Elimde tencere kaldı.
Yanmış şeyi mi koyacaksın? Gel bak müşteri kabul eder öyle yanmış.
Anlarlar onlar ama.
Bu şey olayı çok hoşuma gitti benim ya.
Aa, bunun içinde ne eksik ya?
Bir tane video var biliyor musun? Yemekteyiz diye bir program var ya, yemek programı.
Evet.
Kadın pilav yapıyor. Pilavın ama hepsi yanmış böyle bildiğin kül olmuş yani simsiyah.
Neresi yanmış diyor mu?
Komple şey yani bildiğin simsiyah açıyor böyle tencerenin kapağını diyor ki aa çok az diyor şey olmuş diyor. Bunun zaten böyle olması lazım diyor. Hani bunun oluru o diyor. Ama pilav <laughs> siyah yani. Ya yenilmez o, anladın mı?
Peki öyle o konularda böyle
Bizim pilavlar da bir tık öyle <laughs> olacak galiba. Bunlar niye ayağımızın altında geziyorlar restoranın içinde ya?
sen ben bunu evet bunu bölemiyor muyum?
Çıkar mısınız lütfen?
Şu ittirsem, dur ittirmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar.
Tamam bak işi çözdük.
Ben orayı doldurdum biraz.
Sen parçaları birleştir, ben ayakçılık yapayım.
Ay bu ne, bu ne, bu ne?
Zeys burada yalnız şey olsaydı eğer, Allah rekabet olsaydı kesin geçmiştim seni ya.
Ne? Hiçbir şey yapamazdın da rekabet olsa ben bu kadar rahat oynamazdım. Şimdi arkadaşlar pirinçlerin şeyi vardır. Sushi'de birazcık daha dibinin tutması gerekir.
Ya benim bir bilgim yok bana anlatıyorsan.
<laughs> Yani birazcık daha lapa olması gerekir, anladın mı? O yüzden. Yani tamamen.
Pirinç konusundaki tek bilgim pilav, tavuk pilav.
<laughs>
Dediğim gibi ben pek tecrübeli değilim.
Aa bu kolay. Değil mi? Bu kolay sanki az öncekine göre. Bunu sadece doğrayacağız.
Bu yapamadık diye bize bölümü kolaylaştırdı herhalde.
Fıtı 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 fıtı. Dedi ki bunlar beceremeyecek galiba.
<laughs> Aa geldi, dur dur, sushi de geldi.
<laughs> Aa, bir saniye. Ortalık çok karıştı. Ama çok uzak. Ben buraya gidene kadar bu yanar ki zaten.
Bizim sanki burada bir ekip çalışması yapmamız gerekiyor gibi bir hissiyat oluştu bende hani.
Evet. Bence ben pirinçleri pişireyim.
Sen bu tarafta yapılacakları bana ver. Sen yok illa gezeceksin bütün mutfağı, tamam.
Hayır ya, pirinci almaya gidiyorum. Nasıl gideceğim?
Yok tamam. Ben salatalıkları keserim.
Buradan vereyim sana.
Şu an bana pirinç...
Bunu kim dizayn etmiş?
Aa bak bak yanacak gösteriyor.
Yanmadı, yanmadı. Bir şey yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok. Ben buraya iki tane pirinç bıraktım. Üçüncüyü de alıp sana yardıma geleceğim şimdi.
Benim gene kafa karıştı ya. Valorant harbiden kolay bir oyunmuş.
<laughs>
<laughs> Şu an onu fark ettim.
Şimdi geldim. Bak ne yapıyoruz?
Birden fazla farklı şey girince benim kafa kaldırmıyor artık.
Tabak, tabak. Bu mutfağın dizaynını ben hiç beğenmedim.
Tabak nerede şu an?
Aa tencere yok. Tencere yok.
Yediklerinden mi çalacağız tabakları?
O benmişim aslında.
Zeys!
Benim yıkamam lazımmış. <gasps> Aslında ben yıkanıyor.
Aa dur ben yıkıyorum. Bak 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 el hareketlerime bak.
Tamam, demek o senin görevinmiş Yüksel. Benim kabul etmedim. Bana yaptırmadı bir şey. Şimdi bir dakika.
Yani bu şey gibi gene bana bir iş üstüme atıldı gibi de.
Tabak. Tabak lazım, tabak lazım. Bitiyor, süre bitiyor.
Şu an resmen bu tabak muhabbetinden kaybettik.
Hiçbir şey yok. Kaybetmedik. Biz
Yani tabağı da koyduğum gibi alman zaten.
çünkü lazım. İş yapıyoruz burada.
Ben deş ata ata gidiyorum bir saniye. Alamadım.
Bunun içine ne koyacağız başka? Salatalık, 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 salatalık.
Bak yanlış sipariş yapınca kırmızı bir şeyler yanıyor galiba.
Salatalık.
Bak müşteri sinirlendi sanırım. Bak orada kırmızı sallanıyor.
Evet gördüm.
Vermiyor, ona inadına vermeyelim sinirlendiyse.
Ama o zaman da puanımız düşer ya. Düşmez mi?
Hiçbir fikrim yok.
Bizi belediye başkanı şikayet eder. Adam zaten bizden pek haz etmiyor gibi.
Bak sen kesemiyorsun, kaç.
Ama sen gelip benimle aynı işi yaparsan biz yetişemeyiz ki.
Yavaşsın yavaş.
Hep geliyorsun yaptığım işe yardım ediyorsun.
Bak o tabak muhabbetini orada yıkamadın onları. Onun sıkıntısını çektik.
Tamam bir şey olmaz. 2 yıldız aldık. En azından tek yıldız da alabilirdik. 2 yıldız aldık. Bir şey olmaz. Birazcık daha sakin olmamız lazım bence. Kriz yönetimimiz hiç iyi değil.
Bak faillanmış 2 tane var. Eksi 60 puan. Senin maaşından düşülür o.
Bak 2 yıldız alamazsak gerçekten bize de yazıklar olsun bu hayatta. Biz hiç oyuncu oyuncu değilmişiz o zaman. Bırakıp gidelim artık.
Ama yani böyle PC Game Pass'ten bunu indirip bir 10 saat falan oynasam ben bunda çok iyi olurum. Şunu da buraya koyduk. Şu an ne eksik bizde?
Ben her şeyi koyuyorum istenen her şeyi aslında.
Şu an kafam almadı hiç. Sanki bu saracak yaprak lazım.
Burada, burada, burada.
Yaprak.
O, şu bak burada.
Eksi 120'ye girdik.
<gasps> Biz borçlandık.
Kaçamıyor muyuz buradan ya şu kapıdan?
Bir şey söyleyeyim mi?
Sen yapmaya çalışırken ben şuradan...
Biz yavaştan seyyar pilav arabasına geçiş yapacak bir şey yok.
Allah, yangın çıktı dükkanda.
Dedeye sahip çıkın. Tüp.
Ne yapmam gerekiyor bunu?
Tüp. Yangın tüpü yok mu bizde? Biz ne kadar sorumsuz bir işletmeyiz.
Bizim dükkan batar.
Onu suya koy, onu suya koy, onu suya koy.
Suya koyulmuyor ki.
Aa, nasıl söndüreceğiz bunu?
Dükkanda yangın çıkardım yanlışlıkla.
Her yere yayılıyor.
Ay dur. Not bunu.
Müşteriler siz de kaçın gelin ya.
Ya yanmış tencereyi bırakıyorum, tabak lazım diyor.
Söndüremiyorum ben bunu. Bak buraya kadar yayıldı. Bizde şey yok, yangın söndürme tüpü.
Nasıl söndüreceğiz gerçekten?
Yani bu saatten sonra bu sönmez, baksana.
Tabakla üstünü kapatamıyor muyum?
Ay çok kötü ama yangın çıkmaya çok müsait. Aa bu mu? Bu. Bu nasıl kullanacağım? Ha.
Daha kötü yaptık. Ötekinde gene 130 puan falan almıştık.
Dükkanı yaktık, dükkanı.
Şimdi eksi 150 oldu.
Restoran yandı, bitti, kül oldu.
Zeys.
Bir toplantıya oturmamızın zamanı geldi.
Bir şey, ya bir konuşma yapılması gerekiyor şu an.
Evet, evet.
Bu duoluk bozulur yani. Bu oyunda en azından.
Yangını kim çıkardı? Yangını kim çıkardı? <laughs> Yeterli bir cevap. Ben en azından panik oldum. Bir sağ sol yaptım. Bir iki tane yanlış sipariş vermiş oldum. Adam dükkanı yaktı, dükkanı. Restoran yandı, bitti, kül oldu.
Ya ama şimdi bak bu dükkan sonuçta. Tek benim dükkanım değil ki, dükkanımız.
Dükkanımız ama şimdi söndürmek için bütün çabayı gösterdim.
Senin kontrol etmen gerekiyor.
Bulamadım. Şimdi bu bölümü bitiremeden bir sonrakiye geçemiyormuşuz biz.
Bence devam da etmeyelim ama yani bu ikili pek olacak gibi değil. Bana pek güven vermedi.
Değil mi? Arkadaşlığımız baki kalsın. İş başka, arkadaşlık başka.
Yani başka sen
Biz restoran işletemedik arkadaşlar.
bana TFT öğretirsin. Ben Valo'ya çağırırım.
Ha, aynen. Biz en azından düşman olmayalım. Şimdi iş ilişkisinden kaynaklı.
Şimdi burada kayıt falan var. Daha da rezil de olmayalım.
<laughs>
Yani bu esas önemli olan konu bu aslında.
Ama açıkçası ben çok eğlendim. Yani restoranımız yansa da ben aşırı eğlendim oynarken.
Bu arada arkadaşlar tekrardan hatırlatmış olalım. Biz bugün Overcooked 2'yi oynadık. Bu oyunu arkadaşlarınızla birlikte de oynayabilirsiniz. Eğer Vodafone Freezone'luysanız ya da Vodafone FreeZone'lu olursanız PC Game Pass aboneliğiniz 3 ay boyunca ücretsiz. Bu ve buna benzer birçok oyunu ücretsiz bir şekilde oynayabileceksiniz. Bir sonraki o zaman saçma güzel içeriklerinde tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Videoyu beğenmeyi ve Vodafone FreeZone kanalına abone olmayı unutmayın.